Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi birazdan bir kıyım videosu izleyeceksiniz. İzleyin, görün.
Ekip var.
Rocket League denen oyunda cringe kanseri oldum arkadaşlar. Pinkler, minkler, arabalar. Oğlum kimseye acımak yok. Hadi bütün madalyonları alacağız.
Ya bir de şöyle bir şey, lütfen beraber oynayalım ya.
Adam var önünde. Önünde bak şurada, vur şunu.
Ya önümde çok kalabalık ön.
Vurabiliyor musun ona?
Hayır.
Pompalı buldum. Bir şeyi bul abi, birleşelim bak. Bir şeyi bulup birleşelim. Var mı burada adam?
Aşağıda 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 mı?
Hı. Aşağı. Burada.
Öldü.
Öldü.
Biri de. Geber şuna, geber geber.
Havadakileri vuruyor.
Tamam.
Yedim sizi. Burada.
Adam var. Yusuf vur onu. Burada adam var mıydı arkadaşlar?
Var abi. Şu ileriye doğru bir hiç gitmişim.
Öldü mü Yusuf orada? Yusuf orada adam var. Hayır.
Evet evet.
Zıplayayım abi ben.
Baydım onu. Biri var burada. Sesi geliyor abicim, sesi geliyor.
Geliyor abi.
Biri var.
Altta.
Aşağı katta galiba.
Bu ne ya?
Benim önümde abi. Beyaz. Düştü.
Lan boss'a girdi biriniz.
Tam boss'a gir, boss'a gir, boss'a gir.
Kim girdi boss'a?
Ablan girdi galiba. Geldim hayatım. Gir hayatım boss'a. Gir abi, toplu gir, toplu gir şuna lan. Biri geldi.
Niye ölmüyor?
Beyaz öldü.
Öldü havada. Havada de. Yat lan aşağı. Velet seni. En iyi sensin. Nasıl be.
Allah
Çok güzel olmuş burası ha. Rast gibi.
Aynen. Mavi bir şey attım. Fullen. Fullendir bizi. Gel buraya, gel gel gel. Toplan toplan, ekip toplan, ekip toplan. Fullendir abi bizi. Nice. Aşağı açalım. Dörtlü araba zaten. Buradan direkt hocam şeye gidiyoruz. Nitro'ya. Çocuklar amacımız fantazi değil. Nitro'ya gidip o madalyonu alıp çıkmak abi. Bu kadar.
Yeni pompalı nasıl?
Tak tak hayatıma güzel. John Wick pompalısı.
Araba burada burada.
Arabayı getir abi.
Madalyon sen de abi, sen açacaksın.
Ha pardon.
Gerçi burada var abi.
O değil abla, bu VIP kar, özel kar bu.
Gel abi, arabayı ben kullanacağım. Gel abi.
Ne dans bombası var bu arada.
Dans
Boss arabasını
Oha bu ne?
bombalarını dans bombalarını full topla.
atabilirim.
Uy arabaya bak.
Bak hayatım. Gel.
Geçmiyorum şeye, bombaya, biri geçsin.
Hayatım bombaya geç. Geç bombaya. Aybo gel.
Geldim abi.
İzle şimdi. Dans bombamız var mı kardeşim?
Var.
Öyle abi buranın oyuncuları. Kaktüs toplayalım. Fullenin.
İki tane var ama.
Ne ya, kör oldum.
Almayın bunu, atmayın.
Şimdi alacağız direkt Nitro'yu. Hazır olun.
Hı hı.
Diğer madalyon kayıp alıp kaçmışlar.
Onu da alacağız. Rahat ol. Fight olabilir.
Arabayla deliklerin içinden geçeceğiz abi, unutma bak.
Adam Bosmuş bunu.
Vuralım mı?
Yok yok. Bak delik şurada. Gerçek adam.
Vur şunu. Yatır şunu. Kendine spor zannediyor. Ya giydiği kostüme bak. İn abi in. Toplu in. Toplu in. Şey yaptı. Dans yedim. Arkada adam var galiba. Hayatım aşağı atla. Bas şuna bas.
Yusuf 72 vurdum. Düştü.
Vursana şunu.
Düştü düştü.
Nerede düştü?
Üstte.
Öldü.
Araba geldi abi. Videm attı bana. Boss arabası dikkat edin.
Tamam. Toplanın. Hayatım nerede adam?
Gel.
Benim burada abi boss arabası bak.
Biri beni vurdu, ben de birini vurdum. Gel.
Hayatım araba var şu an bir saniye. 39 vurdum ona. Yusuf sıkıntı ezecek bizi Yusuf.
Adam bizim arabayı çal. Bizim arabayı çalmış adam.
Bildiğin Overwatch'a dönmüş oyun ya.
Bizi eziyor. Bekle abi, ben bir can bulacağım. Bir vuruşu ölürüm şu an. Görüşünde var mı?
Burada adam. En yukarıdayım.
Bir can sana gelen bir can.
Canı bir.
Evet.
Gel.
Kaldırabiliriz.
Gel. Tamam. Çok kaos var. Çıkalım şuradan ya. Boss'u keselim çıkalım. Kaldıracağım ben. Aldım şeyi. Buraya gelip eldivenleri alırsınız.
Sen kaldır abi, ben gireceğim boss'a.
Evet, tamam.
Helal, güzel çıktınız oradan.
Her yerde bir ses var ya.
<laughs> Şimdi kafam kaldırmaz böyle şeyleri.
Lan biri geldi. Sana geliyor abi, bir sana geliyor biri. Havada bak.
Öldü.
Helal be.
Helal abi.
Pardon. Gel kaldıralım, beraber kaldıralım gel.
Ben alırım umarım.
Gel yanıma. Bir daha geldi, bir daha geldi, bir daha geldi.
Hala adam var bak, sıkıyor.
Araba geldi, araba. Bana bakın, inin, hemen ortaya girin, lootları alın ve ortada durmayın, ezilirsiniz. Yanlara kaçın.
Tamam.
Yanınızdayız. Bak burada da loot var.
Abi kaç.
Patlatalım şunu ya.
Tramo zıplatan atacağım.
Ya öldüm ya.
Kaçın, kaçalım. Arabayı atlayın, kaçıyoruz. Hayatım alıyorum seni hayatım, geldim bak. Arkana bak. Atla. Çıktık biz. Çık çık çık, bir daha geleceğiz buraya.
Tamamdır abi.
Çık bir daha geleceğiz buraya. Hayatım fulleyeceğim şimdi bizi. İzle. Fightlıyor muyuz Yusuf?
Ben çıktım ya ama bir can adam.
Geldim. Bence fightlayalım.
Bana sıkan bir can. Beyaz diyor abi bana sıkan.
Gördüm gördüm. Ağzına tükürdüm onu şimdi.
Şimdi nasıl Deagle aldım one tap.
Boss çıkmış. 2 dakika boss alıp kaçacağım ben. Nerede bu? Bekle. Adam orada. Şurada safe'te dur.
Boss'a dalan beyaz. Boss'a dalan beyaz. 106 vurdum.
Boss'a dalın.
Ben birini peşliyorum.
Bir canı var ya. Bir canı ya.
Sen fightlıyor musun?
Evet beyazda.
Nerede?
Zırh içiyor. Vur onu. Heh helal.
Defol lan.
Helal be.
Ölüyorum.
Dead dead.
Candayım abi ben. Biraz dayanın, candayım ben.
Haber yardıma koş.
Animeciler geldi ya.
Dur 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 dur. Öldü.
Geldim.
Ne var lan? He? Hadi lan lobiye. Velet seni.
<chuckles>
Bir kişi daha var. Boss'muş tamam.
Hepsi animeci ya.
Beni koru, beni koru. Bana gel, bana gel, bana gel. Bir takım dead, bir takım dead.
Helal be aşkım. Çok güzel oynadın.
Bekle şimdi ben sana fullleyeceğim. Gel yanıma. Boss al. Ayberk git boss'u kes. Madalyon alın. Adam mı var? Info ver.
Ben aldım aldım.
Tamam.
Ha geldi adam geldi. Ayberk yardım.
Çık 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 çık. Hadi gel.
Bir canım var Yusuf.
Yanındayım.
Ölüyorum.
Nerede? Nerede?
Benim de bir canım var.
Gördüm. 7. Headshot.
Neyse abi.
Abi vur şunu canı bir abicim. Ne işiniz var bu içinde? 4 saattir fightlıyorum. Helal. Vur. Canı bir. Nice. Şu adamı ölseydim net alt F4 atardım.
Mermim yok.
Arkadaşlar sabahtan beri unlucky ölüyorum.
Mermisizlikten öleceğim.
Kusura bakmayın, o yüzden biraz sinirli oynayacağım. Tamam kardeşim. Rahatsız olun, izleyemeyebilir. No problem. Kapat videoyu git abi. Başka videoyu izlersin. Gel abi. Gel yanıma. Hayatım yanımıza gel. Ne istiyorsun hayatım? Ne yapayım sana? Yerden bir şeyler al.
<chuckles>
Medkit alın medkit.
<laughs> Lan niye gülüyorsun? <laughs>
<chuckles>
Var.
Ne oldu abla?
Hayatım gel otur.
Aşırı kaos var oyunda.
Al. Aşırı kaos var ya, yemin ediyorum ya. Chapter 1'i özledim yemin ediyorum. Biri mi geldi? Yer madalyon kilidi, yürü vuralım. Araba ayarlıyorum.
Bizim arabaya ne oldu önceki arabaya?
Arabaya gel.
Atladı.
Önceki arabayı patlattım ben mecbur. Sen o silahı al. Hayatım gel bin şuna. Ayberk sen git son gecelere bin.
Tamam abi.
Gel.
Diğer madalyon nerede bilmiyorum, gözükmüyor şu an.
Gözükecek şimdi gel.
Yusuf tüm mermilerden alsana.
Aha gördüm, gazaba gitmiş gazaba.
Yürü gazaba.
Ne?
Bana tüm mermilerden alsana. Bekle alayım abi.
Hı hı.
Arkadaşlar gazaba gidiyoruz.
Bas.
Şuradan ayrılın, müzik sesinden kafam şişti hocam.
Bunlar kapatılmıyor mu?
Yok mekane özel.
Yürü yürü. Diğer madalya direkt. Diğer madalya go.
Düşünsene abi bir de mitralyoz olacaktı şu an.
Ha. Aynen. Arkadaşlar oyuna mitralyoz da ekleniyor. Sağ gel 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 gel. Çabuk. Aşağı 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 aşağı. Köprünün altına inin.
Ay çarpıştı.
Beni takla attırdın abi.
Burası. Burası adam burada. Tara hayatım.
Bas.
Full tara.
Patlıyor.
Oha, bir canım kaldı.
Helal.
Patladı.
Hayatım vur şunu.
Öldü.
Madalyon mu?
Madalyon. Alın abi madalyon.
Selam.
Soloymuş bu.
Nasıl öldü o?
Dur. Hayatım bak sarı pompalı bıraktım, alabilirsin. Tak tak.
Alacağım.
Çabuk çabuk adam sıkıyor.
Bas.
Hayatım gel, araba gel. Hayatım adam.
Geliyor araba geliyor.
Bence vuralım ya.
Takla attım.
Hayatım bin. Hayatım arabaya bin. Sık hayatım şimdi. Patladı.
Tamam patladı o.
Aşağı. <chuckles>
Vurdunuz mu?
Evet. Bak bu arada abi senin zırhın yok.
Hı, patladı o.
Gel şu kolayı iç bak.
Gitmem lazım.
Tamam.
Beyaz diyor.
Senin gitmen.
Hayatım gel.
Koruyorum sizi, için oradakileri.
Hayatım sarı pompalı var, al bak ona. Tak tak sarı.
Sık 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 sık.
<chuckles> Kaosa bak.
Aldın mı hayatım sarıyı?
Hayır, dur yok ben bunu kullanmayacağım.
Dans bombası yedik.
Bas.
Gel gel. Geldi ekip.
Geldi buradan.
Geldi.
Arabayı aldı Yusuf adam.
Alsın boş ver.
Alamaz alamaz. Nerede?
Havadaki bir can, havadaki bir can. Ben de bir can.
Bence bin, arabaya bin çık, arabaya bin çık, arabaya bin çık. Arabaya bin çık. Çık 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 çık. Dağın tepesine çıkın gel. Son gecelere gelin.
Şimdi iki kişi var.
Ne hayatım?
Biri bir can buradaki.
Arkamda var bir tane.
Dur halledeceğim.
Başka yerden de ekip geldi.
Burası bir oyun. Dur.
Dead one yardım.
Allah arkadan da adam geliyor bak. Öyle durma.
Öldüm ya.
Bende fokus.
Öldü bu. Tam bu öldü.
Dead dead.
Patlıyor. Patlıyor araba. Bence çıkalım.
Buraya gelin, burada loot var bak.
Gel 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 gel. Tamam geliyorum.
Can basıp bir şeyiniz var mı abi? Benim de hiçbir şey yok.
Son yok.
Var var, medkit'im var gel.
Son. Hayatım buraya çıkman lazım. Hayatım buraya çıkman lazım.
Öldü bu ne?
Hayatım gel.
Ulan nasıl ölüyor nerede?
Birisi öldü.
Aa, ablanız öldürmüş tamam. Aferin hayatım. Zırhın çıktı. Hayatım zırhını bas. Zırhını bas.
Adamlar şurada abi.
Al bandaj ver.
77.
Hocam bizsiz fightlama bizsiz fightlama.
Yusuf yanındayım. Medkit atsana.
Geliyoruz.
Hadi yürü. Bize bir araba lazım ya.
Ben Deagle'la oynayacağım ya.
Abi bizim arabaya ne oldu?
Ayberk. Hadi.
Patladı.
Oğlum arabaların hepsini patlattılar. Bizim G'ne adam var lan. Son vuruş atıyorum. Gelin benimle. Eldiven var. Eldiven alsın.
Önünde iki kişi var abi. Önünde iki kişi var.
Varsa var kanka, gel vuralım. Diğer madalyon nerede?
Trambolinde biri havada. Burada biri.
Basalım. Hocam G mi bulsak? Gelin.
İyi mi?
Aa dost bombası yediler lan.
Deş atlayın, deş atlayın. Gel benle gel, benle gel. Benle gelin.
A, o vurdu.
Geliyorum abi.
Bir canı var.
Giriyorum.
Ver koş yalnız bırak.
Canı bir. Öldü.
Adam bende.
Öldü öldü. Tek tek tek.
Adam bende abi, ölüyor.
Ben de sendeyim oğlum. Rahat ol.
Bir can.
Aybo sendeyiz. Aybo sendeyiz, rahat ol. Nerede adam?
<chuckles> Yumrukla saldırıyor.
Bir can abi buradaki.
Tamam reisim. Ben yanındayım, rahat ol. Sinir ettiler beni sabahtan.
Adam geldi, adam geldi arkanız.
70. Beyaz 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 beyaz
Tepede.
De.
beyaz beyaz beyaz.
Nice.
Nice dead one. Tamam.
Ya nereye gitti o? Kaçtı mı?
Altımızdalar abi, altımızda.
Bu pompalıyı alsın biri. Bu pompalıyı alsın.
Nerede adam? Ne oluyor? Kim dans ediyor?
Attığım yerde. Evet.
Nice.
Dedim pompalıyı alın bak. 12'li mi o?
Var, ses geldi.
Var var. Tekte mi öldü bu? Şunu alın. Alan gelecek.
Alıyorum. Alıyorum. Çıktım. Çık.
Big var mı Big? Ayberk.
Gelin gidiyoruz.
Yok.
Adam var gel. Adam var gel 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 gel. Deş atın hayatım çabuk. Havuza binin. Space'e bas. Adam burada. Adam buradaydı. Geldim.
Şeye indi.
Binme
Nerede adam?
Arkadaşlarını almaya gitti.
binme abi. Binme arabalara.
Bilmiyorum bilmiyorum. Tamam. Bas. Vurun veletleri ya. Bıktık lan bunlardan. Gel. Bizim yer. Gel abi. Nasıl hayatım, beğendin mi eldiveni?
Aşırı güzel. Katana gibi işte.
Aynen.
Uçuyor.
Selamünaleyküm.
Ben. Aleykümselam anacığım. Videodayız tamam, küfür etme canım. Bindim araca. Hayatım araca gel.
Ben 10 foot takılacağım.
Tamam on foot takıl. Biz adam bulup geliyoruz tamam mı? Gelirsiniz.
Hı hı.
Adaya gidelim, adam vardır.
Yürü yürü adaya. Tamam.
Oy.
Bize de araba bul Ayberk.
<laughs> Bol canım.
Buldum Yusuf. Alıp geliyorum.
Buradan can doldurun.
Ben fullüm.
Rift atlayalım bence. Gel rift atla. Gel rift atla.
Araba neymiş lan böyle?
Bu ne?
Bilmiyorum.
Ha, şuraya girelim.
İn.
Arabayla gidilmiyor mu?
Adam yok. Adam yok. Temiz. Aldık ortayı gel. Aldık ortayı. Tam bir ping var arkadaşlar. Yemin ediyorum ya. Video çekemiyoruz. Şey yapamıyoruz. Sinirlenince bak ne güzel oynuyoruz. Sonra abi oyun oynarken niye bağırıyor? Lan bağırmadan oyun mu oynanır?
<chuckles>
Nice. Bizim son takım fight'ı.
Ulan sen çıkamadın mı?
Buradayım.
Ablanın sezonu hiç beğenmemiş arkadaşlar. Protesto ediyor. Her yerden ses çıkıyor diyor. İçine tüküreyim böyle oyunun diyor.
Overwatch'a döndürmüşler oyunu.
Her yerden bir şey geliyor. Adamı kaldırdılar bu arada. Bakalım.
Burada alacağım bir şey yok ya herhalde.
Hikayede ne olacak bakalım. Gideceğiz şimdi, alan geliyor. Tramboline basın tamam. Bir şey olmaz. 2-2 burada. Alın eldiven olmayan. Medkit.
Şimdi şeye geçeceğim. Modifiye.
Gelin. Bas trambolin. Bas abi.
Bu arada adam 5-5 vuracak.
Bas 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 bas. Canımız azaldı. Bir tane kaktüs bul.
Bende var var, veririm.
Adam var. Sola çabuk gel. Ayberk.
Geliyorum abi.
Burası. Aybo seri vurdun oğlum burayı.
Adam tepesine iniyorum.
İndik. Vur onu. Yatır.
Öldü.
Ya yürü git kardeşim. Git sıfır inşa oyna. Hadi oğlum. Medkit basacağım.
Gel hayatım bana, bende var.
Bende var, bende var.
Ha, var mı?
Nitrodom'da fight var ha. Aha, adamlar fightlıyor burada. 3 kişiler.
Tamam gideceğiz. Gidiyorum ben.
Benim canım az ya.
Arkadan alan mı sıktı?
Nerede Yusuf? Geldim, yanındayım oğlum.
Sıkıyorlar, ben medkit'teyim.
Görüyorum. Allah hepsi burada lan.
Abi dur dur, tutsana tutsana, tut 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 tut.
Benim önümdeler.
Geldim.
Bekle çalı yapsın.
Arkadaşlar biz girdik.
Allah ekber. Abla full sol tık aban.
Öldü.
<chuckles> Gördün mü?
Tepede tepede tepede.
<unintelligible>
Bir kişi kaldı herhalde.
Beni alan dışına attı ya.
Aynen. Benim burada.
Bize gelin.
Ben direkt sana geleceğim abi.
Bir şey söyleyeceğim.
Öldü.
Benim vurduğum sizi etkiliyor mu?
Yok.
Tamam.
He.
Vurdum öldüm ama ben.
Geldim geldim geldim. Pardon.
Alanı tek
Alan gelecek hızlı gidelim.
Şeyle makineyle iki kişiyi öldürdüm he.
Açılmıyor lan edit. Kaç? Ne?
İki kişiyi
Süpersin.
Ben bak
öldürdüm.
Eldivenle mi?
sen vuruyordun eldivenle sağa sola.
26 kill yaptık hayatım, daha ne olsun. Bütün madalyonları aldık değil mi biz?
Ne Yusuf?
Ben gördüm seni abla. Evet hepsi.
Aynen. <chuckles>
Çık hayatım yukarı. Sağ tık yap eldivenle.
Bu arada son bir kişi bulalım öldürelim.
Hayatım çıkman lazım. Heh. Medkit basma, direkt gel. 5-5 vuruyor.
Şu şeyden geçin zaten boost var.
Gelmezsin gel. Yanındayım hayatım. Bas şeyini şimdi bas. Bas bas, basabilirsin. Hayatım eldiveni sol tıkla kullan. Heh, yukarı doğru.
Zıplayıp bassın.
Aynen. Geldik bak. Niye öylesin hayatım?
Gelin abi kaktüs var.
Gel hayatım kaktüs basalım. Bulun son adam abicim. Nerede bu şimdi? Alan dışı mı acaba? Hayatım gel. Gelin.
Medkit'in var mı abla? Atabilirim.
Yok ya hiçbir şey.
Al hayatım bunu 50'lik de attım. Hayatım 50'lik attım sana.
Burada 50'lik var abla.
Nerede lan bu adam? Burada bir yerde ha.
Hı hı.
Arkadaşlar hikaye görevleri de geliyor. Çok az kaldı bu arada ve ben çok heyecanlıyım. Çünkü ilk hikaye görevi inanılmaz güzeldi. İnanılmaz. Orada mı?
Yok çalı arıyorum.
Gördün mü? Hocam belki de şeyde yıkanıyordur lan cennet suyunda. Aa öldü.
Ne oldu? Alana mı öldü?
Büyük ihtimalle.
Aynen.
Hı.
Arkadaşlar güzel maç oldu. Yengeniz sezonu hiç beğenmedi. Bir daha da girmeyeceğini söylüyor. O yüzden PUBG'ye başlıyoruz. <laughs> Yakında PUBG.
<chuckles>
Teşekkürler arkadaşlar. Güzeldi. Geç de olsa videomuzu attık. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz.